bin dokuz yüz elli dokuzdan günümüze kadarki Süper Lig tarihinde en çok beraberlik alan futbol takımı hangisidir? A. Galatasaray, B. Beşiktaş, C. Fenerbahçe, D. Trabzonspor.
Bu bilgiyi nereden bildiğimi bilmiyorum ama soruyu görünce Beşiktaş galiba dedim ama şu an riskli bir durumdayım. Az önceki gibi özgüvenle sallayamam. Çift cevap jokerimi de şimdi kullanmayacağım çünkü şıkları bir eleyemedim. Açıkçası
Acele etmene gerek yok. İstiyorsan şöyle bir hafızanı zorla, bir geçmişe git, bir bak, belki kenardan köşeden bir bilgi kalmıştır aklında.
haklı olabilirsiniz.
Onların üzerinden bir geç. Vaktini doğru kullan.
Şimdi ben öncelikle Trabzonspor olacağını düşünmüyorum. Bu sezonu bu arada saymıyorum.
Niye?
Bu sezon Trabzonspor en çok beraber kalan takım ama
Niye? Niye düşünüyorsun?
neden olduğunu söyleyemeyeceğim ama nedense Trabzonspor. Yani bu sorular bana hep üç büyükler üzerinden sorulacakmış gibi hissettirdiği için Trabzonspor'u aklımdan silmek istiyorum şimdilik.